Yeni bir videoma hoş geldiniz. Altay'ı gönderdim. Ben video montajına oturdum buraya başına. Sabah videoma başlamadım Altay'la artık. Altay'la uğraştım. Hep aynı. Altay'ı gezdir. Annemlere git gel derken yatır kaldır. Böyle bir rutinimiz var Altay'la ikimizin. Miley hala okulunun e, kitaplarıyla, defterleriyle e, meşgul. Odasında onlarla uğraşıyor. Onları yapıyor, lazım olmayanları çöpe atıyor. İşte ben de e, videomu İnşallah yetiştirebileceğim. Videolarım son zamanlarda Almanya saati altı, Türkiye saati yedide geliyor. Öyle daha bir uygun gördüm son zamanlar. Çünkü herkes evine toplanana kadar çalışanlar, edenler. Sonra e, şey geliyor, bildirim geliyor, iş yerinde oluyorlar, işte yazıyorlar. Biz işteyiz, daha sonra bakacağız falan dedim. En iyisi ben bu video saatini altıya çekeyim diye. Böyle ondan sonra da yemek yapacağım. Dünden pilavım var. Pilavın yanına bir şey yapmayı düşünüyorum. Bakalım, şey çıkarttım. Hindi eti çıkarttım. Onunla bir şey yaparım artık böyle soslu moslu.
Alle diese schwarzen Tüten für meinen Müll.
Ne istiyorsun?
Diese schwarzen Tüten.
Siyah poşetler. Siyah poşetler orada, orada gördün mü? Çeşmenin altında buldun. Uyuyacak mı bugün daha?
Nein.
Miley öğleden sonraları aslında uyumasını çok seviyor. Öğlen uykusu yapmasını çok seviyor. Aynı ben gibi. Ben bugün Altay'la bir buçuk saat uyumuşum öğlen bir de arkadaşlar. Ee, öğlen uyuduğu zaman da akşamları uyuyamıyor tabii ki. Ee, geç uyuyor. Sabah da erken okula kalkacak.
Nereye koyayım?
Ne o?
Meine Leselampe.
Lazım değil mi?
Nee.
Bakayım be.
Aus.
Hangisi o? Neyse lamba değil o kızım, gece lambası.
Brauch ich nicht.
Gece lambası lazım değil mi sana? Çıkarın çıkarın oturma odasına atın hepsini. Çıkarın çıkarın oturma odasına atın hepsini. Ha tipe bak.
Ich räume gerade auf hier.
Ya odasını toplayan dışarıya koyuyor. Odasını toplayan <laughs> dışarıya koyuyor. Neyse daha kelere falan toplayacağız biz. Mehmet'le keler toplama niyetindeyiz arkadaşlar. İkimiz yapacağız. Hala ben yardım edeyim, ikimiz yapalım dedi. Taşıdığımdan beri keleri toplamadım. O ne? Göster bakayım ne o? Kağıt mı? Bu kağıt çöpü. Şu na, şey gelbesak. Anladın?
Ja, was soll ich damit machen?
E koy oraya. Aşağıya çöpe giderken götürürsün. Was soll ich damit machen? Ne yapacaksın onu? Ye istersen. Çöpe atacağız işte. Videomu bitirdim, yükledim. Saat ama <laughs> yediye on var. Saat yedide gelecek video. Çocuklar yemeklerini yediler. Bakın burada <laughs> böyle. Ben dedim yemeyeceğim. Şu karnımla midemin arasında arkadaşlar bir ağrı var şuramda. Tam mide de değil, karın da değil. Hafif, onun için ben yemeyeyim en iyisi dedim. Yani yemeyeceğim de.
Nasıl bir ağrı anlatamam. Öyle çok ağır bir ağrı değil ama buramda hafif hafif buram sanki böyle ağrıyor. Ve bugün şeyim gelmiş. Benim Just Spices şeylerim, baharatlarım gelmiş. Yani dün gelmiş de ben postaneden aldım geldim. Evde kim, kimse olmayınca şeye, bayiliğe bırakmışlar. Bu salata için böyle salatanın üzerine baharat ekiyorum ya ben. Bu yogurt dressing için yoğurtlu dressing yaptığınız zaman salatanın üzerine bu baharat. Bu fajita, hani ben wrap yapıyorum ya arkadaşlar, wrap tavuklu, onun için böyle Gewürz. Melis, ısınmış mı yemek? Hı? Tamam. Şimdi biraz iyi yemek yiyeceğim. Miley de benimle beraber tekrar yiyor. Burada daha sofrada dur göstereyim. Türkiye biberlerimi yiyorum hala daha. Sararmışlar biraz. Ama hiç önemli değil, Türkiye biberi çok seviyorum. Şu ince biberleri ama tatlı ince biber olacak. Şunlar bakın. Şunlar var ya, bayılıyorum bunlara. Böyle çerez gibi yerim. Devam çekim yapmayacağım bugün. Yapacak bir şey yok. Çekim yapacak bir şey yok. Saat dokuza on var. Pijamalarımı giyip yatağa. Yani ne göstereyim size arkadaşlar, şimdi olmayan bir şeyi de zorlayıp çekim yapmaya hiç gerek yok. Yarın bu videomu devam edeyim. Bakalım yarın neler olur. Neler, dilim dolaştı. <laughs> Yarın neler olur gün içinde. Yarın neler getirir. Sizlere çekerim. Yarın vloguma devam ederim. Yarın görüşelim. Burada kapatmak yok. İşlerimi bitirdikten sonra bugün sabah hemen ilk önce bir Türk marketine geldim. Cidden sadece Türk marketi, sosis almaya geldim. Bir de beyaz ekmek aldım içine koyup yemek için. Çünkü öğleden sonra şeye gideceğim. Altay'ın yanına gideceğim. <laughs> Vaktim olmaz dedim. Ee, evde hazır olsun. Akşam artık kapanır mı kapanmaz mı ben gelene kadar belli olmaz. Şimdi ve hemen eve dönüyorum tekrar. Yumurta, rukola hediye Türk marketinden, ekmek ve bu Santat'ın sığır sosisi arkadaşlar bakın. Acılısı kalmış. Normali yokmuş. Ben de artık acılısı aldım. Bugün dedi e, gelecek dedi ürünler ama <clears throat> akşam artık ne zaman gelir ne yapar. Rukolalar da tazecik. Aa, onu, onu çıkarmayalım gözünü. Ben tamir edeyim böyle arabanı. Babaannesi tamir et. Babaannesi tamir. Bak bak babası ne yaptı bak. Bak gözünü çıkardı arabanın. Tüh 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 tüh. Wir müssen wieder rauf tun. Und jetzt fahr mal eine Runde. Zeig mal, wie du fahren kannst. Araba. Babaanne binsin mi?
Nein.
Nein. Altaş. Altaş yürü. Yes. Altış'ı babaannesi böyle kalktırsın dur. Woo. Woo. Bu tarafa.
Büyümüş de babasına yardım eden çocuk bu. Aferin. Ben eve geldim. Oradan yemeğimi de getirdim. Köfte, patates, pilav. Burada tarhana çorbası. İlkay, <laughs> İlkay nereden çıktı? Mile ile e, Cihan için. Hem Altay, İlkay çok yapmış zaten. Onlar yarın sabah yolcular.
Bunu yiyeceğim.
Patates. <laughs> Tamam kızım, yiyebilirsin. Ben çekim yapıyorum diye bekliyor kızcağızım. Patatesin içinde krem fresh mi koyuyorsun şimdik?
Ja.
Yoğurt koy bari. Şey e, bir de bana var ya temin nasıl şey yapıyor böyle.
Rindfleisch.
E, benim tabağım nerede? Benim tabağımı niye kaldırdım buradan? Mikrovele koymuş. Değil mi?
Ja.
Kim haklıymış?
Ben natürlich.
Bak. Vallahi Aslan Burcu böyle arkadaşlar. Ben natürlich diyor, başka bir şey demiyor. Bir laf vardır, bir şey olmuyorsa olmayacaktır, olmuyordur, zorlamayacaksın. <laughs> İki gündür şu vlogumu arkadaşlar doğru dürüst çekim yapamıyorum. Doğru dürüst ilerleyemiyorum. Niye bilmiyorum. Ya bir etkinlik bir şey olmuyor veya çekim yapacağım bir şey olmuyor veya ne bileyim e, olmuyor. Çekim yapmaya unutuyorum desem olmuyor şu an. <laughs> Hakanlara gittim. Altay'la e, vakit geçirdim biraz. Hem orada Altay'a baktım. Son hazırlıklarını yaptılar. Onlar e, Türkiye'ye gidiyorlar ya bir haftalığına. Altay'ımla vakit geçireyim dedim hem. Ta yedi buçukta geldim arkadaşlar. Aslında saat şöyle dört gibi. dörde kadar duracaktım. İlkay yemek yapmaya başladı. Dedi ki anne nereye gidiyorsun? Yemek yiyelim de gidelim dedi. Arkadaşları gelecekmiş. Ben de arkadaşlarınız gelecek dedim. Ben kalmayayım, ben gideyim dedim. Yok dediler, işte yabancı mı, beraber yemek yiyeceğiz gideceğiz. Onlar da biraz geç kaldılar işlerinden dolayı. Saat oldu altı buçuk. Sonra yemek yedik ettik derken saat yedi buçuk anca eve geldim. Durum böyle. Ve ne oldu biliyor musunuz? Pazar günü ben aslında bu hafta sonu e, şey yapacaktım. Lahmacun yapmak istiyordum. Artık bu evde hiç lahmacun yapmadım. Hem babamla, babamlar da annemler geldi. Onları da bekliyordum. Dedim onlar gelsin hani lahmacun yapayım falan. Lütfülere dedim pazar günü gelin lahmacun yapacağım. İşte beraber e, yiyelim falan diye. Tamam dediler ve Mehmet'le de anlaştım. Cumartesi keleri toplayalım dedik. Pazar günü lahmacun yaparız. Keler toplanacak benim daha, yani toplanacak dediğim daha bir düzen değişmesi lazım gibi birkaç açılmayan kartonlar var. Bu sefer Ayşen aradı. Bütün pazar günü çalışıyor. Hala cumartesi gelebilir miyiz diye. Allah'ım karman karışık bir şeyler oldu. <laughs> Şimdi düşünüyorum nasıl yapsam diye böyle plan yapıyorum. Nasıl yapabilirim diye. Keler artık önemli değil. Ha bir hafta önce olmuş artık, ha bir hafta sonra olmuş. Zaten eve taşınalı oldu dört ay. Kalsın. İçinde önemli o kadar yani çok önemli şu an lazım dediğim şeylerim olmadığı için. Yani yarın sabah erkenden kalkmam lazım. İlk önce bir alışverişime gitmem lazım. Lahmacun için olan lazım olan şeyleri. Sonra lahmacunumu yapacağım. Şimdi lahmacun yaparsam pastayı yetiştiremem. Pasta da yapmak istiyordum. Yani karman karışık. Bütün planlarım alt üst oldu. <laughs> Vlog yürümedi. Yani böyle bir e, durumdayım şu an arkadaşlar. Ama e, İnşallah her şey olacak. Her şey yerini bulur da ama işte bazen böyle bir karışıklıklar oluyor. Ama bu vlog yani cidden yani o kadar mı e, yürümez, o kadar mı ne bileyim ağır gider, ben anlamıyorum. İki gün içinde düşünün yani. Şimdi yarına da bıraksam, hani yarın Lütfü'yle gelecek lahmacun yapacağım, o zaman çekim yapayım diye. Bu sefer de çok uzun olur. Yarın belki fazla çekim yaparım. Buraya da karıştırmak istemiyorum. Bakın siz bu işe artık. Miley'in keyfine diyecek yok. Oturdu film bakıyor. Bana diyor ki anne benimle film bakar mısın? Bakamam. Saat on çeyrek geçiyor. Benim yatmam lazım. Miley, telif hakları. Lütfen telif hakları. Sesini kasar mısın? <laughs> Miley alışverişe sen gider misin? Gider misin?
Fahrrad.
Farah. Ay kızım benim. Aşkım. Ama sen bile sen bilemezsin ki benim ne alacağımı.
Adım. Du musst Liste machen. Liste.
He? Bak ne lazım? Lotus kremi lazım.
Oh ja. Hä? Yok, var.
Ama o yetmez ki. Lotus bisküvisi lazım. Lotus bisküvisi lazım. Ha, iyi ki gördün onu yer şimdi.
Ya, aklıma geldi.
He? Var. Var diyor. E ne yapacağız şimdi? Yarın tekrar alman lazım.
Ya.
Meyve lazım.
Ya, Apfel.
Kıyma lazım. Marul lazım. Biber lazım. Ben bu alışverişi Mile'ye yaptıramam ki.
Boah lazım. Doch.
O zaman sen benimle beraber gidelim erkenden kalk da. İkimiz gidersek daha çabuk olur. Olur mu? Öyle yapalım kızım, yarın benimle alışverişe gider misin? Benimle alışverişe gider misin?
Aber dann kann ich nicht ausschlafen.
Nix ausschlafen. Git yatağına yat. Ausschlafen falan yok. Git yat, ausschlafen yaparsın. Bugün tamamdır. Umarım videom yine de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. He? Ne aba? Aba, aba maba yok.
Bye bye.
Yarın beraber gidiyor alış.
Bye bye dedim.
He?
Bye bye.
May may mı?
Bye bye.
Bye bye dedin. Aa, pardon, özür dilerim. Bak şimdi bu benim hatam, yanlış anladım. Evet, yarınki videomda görüşelim inşallah Lütfülerle beraber. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.